Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ALES soruları soru çözümlerine devam ediyoruz. Hemen sorumuza geçelim. Evet, yedi ve onuncu soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız demiş. dokuz binadan oluşan bir sitedeki binalar birden dokuza kadar numaralandırılmış. Bu binaların üçü mavi, üçü kırmızı, üçü de yeşildir. Binaların renkleriyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. üç bina kırmızı, bir ve altıncı binalar aynı renk. Yeşil binaların hepsinin numaraları tek sayıdır demiş. Şimdi burada ne yapmam lazım? Önce birden dokuza kadar her zaman yaptığım gibi sorunun çözümü için başlıyorum. sekiz, dokuz. Şimdi burada üçüncüsünün kırmızı olduğunu söylemiş. üçün altına kırmızıyı yazdım. Kesin olarak bildiğim. Benim üç tane kırmızım vardı. Kaldı iki tane kırmızı. Şimdi birinci ve altıncı binalar aynı renktelermiş. Kırmızı kırmızı. Ee, şey ne olabilir? Yeşil yeşil olabilir. Mavi mavi olabilir. Tamam. Peki yeşil binaların hepsinin numarası tek sayıdır. Tek sayı kalanlar ne? bir, üçü doldurdum. beş, yedi ve dokuz. Şimdi ben bire eğer yeşil rengi verirsem altı da yeşil olması gerekiyor ama yeşil binaların hepsinin numarasının tek olduğunu söylemiş. Dolayısıyla ne yapacağım? Yeşil binalar demek ki beş, yedi, dokuzdan oluşuyor demektir. Dolayısıyla yerleştirebileceğim soru üzerinde verilenlerin hepsini yerleştirdim. bir ve altıncı binalar aynı renkte. Şimdi yeşiller kalmadı. üç tane yeşilim vardı benim. üç yeşil, üç mavi, üç tane de kırmızı olduğunu söylemiş bana. Ben şimdi üç yeşilimin üçünü de harcadım. E benim bir tane kırmızımı tükettim. Geriye iki tane kırmızı kaldı. iki kırmızı yazamadım. iki kırmızı. Dolayısıyla e, ben ne yapabilirim? Mesela bir ile altıya kırmızıyı yerleştirebilirim. Aynı şekilde bir ve altının mavi olma olasılığı da var. Dolayısıyla yeşilleri tükettiğim için sadece yeşil olamaz diyorum. bir ve altıncı sayılar. Şimdi bu e, çözümlemelerimize göre sorularımıza dönelim. Buna göre kaç binanın ha, e, rengi kesin olarak bilinmektedir diyor. Bakıyorum üçün kırmızı olduğunu söyledik kesinlikle. beş yeşil, yedi e, yeşil ve dokuz yeşil. dört tane rengi tam olarak binanın rengini bilebiliyorum. sekizinci soruya geçersek aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A. İkinci binanın e, renginin mavi olduğunu söylemiş. Bilemem. Beşinci bina yeşildir demiş. Bakın yeşil diye tanımlamışız zaten. Bu kesinlikle doğru. bir ve sekizinci binalar aynı renktedir. E, bilemiyorum bunu çünkü onları kesin olarak tanımlayamadım. Aynı şekilde dört ve sekizinci binalar aynı renktedir de, demiş. Bilemiyorum. dört ve altıncı binalar farklı renktedir demiş. Bununla ilgili de yorum yapamıyorum. Kesinlikle doğrudur dediği için Bursa'yı işaretledim. dokuzuncu soruya geçecek olursak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Birinci bina kırmızıdır. Bilemiyorum. Demiştik kırmızı olabilir ama kesinlikle yanlış diyemem.
Altıncı bina, şuraya bir soru işareti koydum. Altıncı bina mavidir demiş. Altıncı binaya bakıyorum. Bununla ilgili de yorum yapabiliyorum. Mavi de yapamıyorum. Mavi de olabilir, kırmızı da olabilir. Buna da bir soru işareti koyuyorum ama kesinlikle yanlış diyemiyorum. İkizi, ikinci ve sekizinci binalar kırmızıdır demiş. Bakın olabilme ihtimali var mı? Evet var. Buna da kesinlikle yanlış diyemem. Mavi binaların hepsinin numarası çift sayıdır. Bununla ilgili bana yukarıda hani bunu çağrıştıracak bir bilgi vermemiş. Şimdi bakıyorum. Evet, çiftlerin boş olduğunu görmekteyim. Ancak e, bununla ilgili kesinlikle yanlıştır diyemem ama tüm çiftler mavi midir? Bir, bir için mesela bir doldurulmayan tek sayı. Onun da mavi olduğunu söylememiz mümkün ama tüm çiftlerin e, iki, dört, altı ya da sekizin e, bu dört sayıdan üçünün çift olması durumu da olabilir. Bu e, Denizli ile ilgili kesin yanlış diyemem. Edirne'ye bakarsak iki ve dokuzuncu binalar aynı renktedir. Şimdi dokuzuncu binayı tanımlarsak yeşil. İkinci binayı bilmiyorum ne renk olduğunu. Ama ben beş, yedi ve dokuza yeşil yerleştirmiştim zaten. Başka yerleştirebileceğim yeşil kalmadı. Dolayısıyla ikinin de yeşil olma ihtimali yok. Kesinlikle yanlış olan şıkkım Edirne. onuncu soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi mavi binalardan biri olamaz demiş. Şimdi bu soruda direkt yerleştirdiğim kırmızı ve yeşillerden birinin e, numarasına bakacağım. üç, beş, yedi, dokuz. Bakın yedinci şıkkı gördüm. Yeşil yerleşmiş. Dolayısıyla bu kesinlikle mavi olamaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.